Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl mod yapılır serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, öyle ufaktan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu bölümde sizlere nasıl sandık yapabileceğinizi göstereceğim. Bunu bir arkadaşımız yorum olarak yazmıştı. Belki ekrana koyarım. Hani Iron Chest miydi? Iron Chest miydi? Öyle bir tane mod vardı arkadaşlar. Ve onda hani oyuna yeni sandıklar falan ekliyordu arkadaşlar. Bir arkadaşımız bunu yazmış. Hani nasıl sandık yapılacağını gösterir misin diye bir yorum yazmış. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl hani o modun, yani o mod değil de nasıl sandık yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar bu bölümde. Yapması oldukça basit. Elimden geldiğince e, <clears throat> şey hani sade anlatmaya çalışacağım. Şimdi öyleyse ufaktan videoya geçelim. Şimdi en son galiba biz elma falan yapmıştık uzun bir zamandır çünkü <laughs> bu serinin videosu gelmedi. Uzun bir süredir dediğimde 2 gün falan. Neyse şimdi bizim o meşhur artı butonumuza basıyoruz ve şimdi ilk öncelikle arkadaşlar yapacağımız chest'in bir menüsünü oluşturmamız lazım. Bu yüzden bakın burada menü yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Aman arayüzle karıştırmayın. Neredeydi o? Bakın şurada arayüz yazıyor ya, buna basmıyorsunuz arkadaşlar. Menüye basmanız gerekiyor. Arayüz farklı bir şey. Hemen buna basıyoruz. Şimdi adı ne olsun? Sandık 1 olsun mesela. Yeni bir menü oluştura bastım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir ekran açıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu ekran açıldıktan sonra yapmanız gereken şey bakın şurada. Bakın menü tipi yazıyor ya, bakın şu GUI without slots yazıyor. Bunu GUI with slots'a çekiyorsunuz ve gördüğünüz gibi slotlarımız geldi. Bu önemli çünkü itemların hani koymamız için slotlarımızın olması gerekiyor. Ayrıca burada GUI karesel bölgeleri ayır. Bunu ben açacağım çünkü slot koyması daha kolay oluyor bunu açarsanız. Ben hani kapatabilirsiniz de ben açık olmasını istiyorum. Çünkü bakın şöyle çizgi bölümlerine ayırdı ve slot koyması daha kolay oluyor. Şimdi buradaki arkadaşlar olay render background layer, yani şu kısmı açık olması gerekiyor yoksa gördüğünüz gibi görünmüyor. Pause the game when open. Bu arkadaşlar bunu eğer ki basarsanız bu menü açıldığında arkadaki oyun donuyor. Kapatırsanız donmuyor. Ben donmasını istemiyorum. Şimdi bakın burada bunun genişliği ile yüksekliği var. Şimdi biz ilk öncelikle ben bunun bu kadar küçük olmasını istemiyorum. Bunu gördüğünüz gibi buradan arttırabilirim ve gördüğünüz gibi genişliği artmaya başlıyor. Ben bunu direkt 250 yapalım. Bakayım nasıl oluyormuş. Böyle oluyormuş. 350 yapalım bakalım. Bence gayet iyi 350 abi. Hemen şunu da 350 yapalım. Çünkü büyük bir ekran olması. Evet, çok büyük oldu mesela. Bu kadar olmaz. Bir dakika. Böyle slot olmaz. 200 yapalım. <clears throat> Bence şu an okey gibi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hani ekranınızı buradan istediğiniz gibi boyutunu böyle ayarlayabilirsiniz. Şimdi bizim asıl yapacağımız kısım yani chest yapacağız. O yüzden arkadaşlar bakın şurada giriş slotu ekle diye bir kısım var. Buna basıyorum ve slot ID'sini falan bunları ellemiyorsunuz arkadaşlar. Ve slotu kaydet diyorsunuz ve gördüğünüz gibi bir tane slot geliyor. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Ben köşeden başlamak istiyorum tabii ki de. Hemen şöyle buraya bir tane slot koydum. Tekrar basıyorum ve tekrar slot kaydet diyorum ve gördüğünüz gibi böyle hani 0 1 diye Bunların sırasıyla numaralar olacak. Böyle böyle arkadaşlar buraya bütün hani koymak istediğiniz kadar slotu koyuyorsunuz. Yani istediğiniz yere koyabilirsiniz de ben dediğim gibi düzenli olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde arkadaşlar bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir slot ekleyeceğim ben buraya. Şimdi arkadaşlar ben hemen şu slotları halledip geliyorum. Yani böyle böyle ekleyeceğim sadece. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi 94 tane slot, hatta aslında 95, o 0 0'ı da sayıyor çünkü. Gördüğünüz gibi böyle bir menü yaptım şu anda gördüğünüz gibi. Hatta birazcık şu şeyini arttıralım. Bir dakika, bu değil de diğerini arttıralım birazcık şöyle, aynen kenarları çok şey oldu çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir tane chest şey yaptım, menüsü yaptım. Şimdi buradan mod elementleri kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bastık şu an ve gördüğünüz gibi buraya GUI'miz geldi. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, artıya basıyorum ve blok oluşturuyorum. Yani şimdi artık hani o nasıl diyeyim, hani sandığımızın bloğunu yapacağız, anladınız mı? Ben ne olsun istiyorum? Uranyum sandık olsun adı. Uranyum sandık. Sandık olacak tabii ki de. Hemen bir blok oluştur diyelim. Şimdi hemen arkadaşlar bir tane texture yapacağız. Burada gördüğünüz gibi böyle farklı farklı şeyler de var. Biz buradan herhangi bir şey seçmeyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar hemen bir tane ben arkadaşlar şöyle hemen şeffaflık, acaba burada şey var mıdır? Chest için bir şey var mıdır? Bakayım, bir chest yazalım. Chest yok galiba, evet, okey. O zaman kendimiz yapacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar, ben hemen bir tane texture yapıp geleyim şimdi, boşu boşuna zamanımız gitmesin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi böyle bir tane texture yaptım. Hemen bunu blok olarak sandık ön diyelim abi biz buna. Sandık 10, evet. <laughs> Bu sandığımızın önden olacak kısmı. O yüzden bunu arkadaşlar gidip ön kısmı mı? Bir dakika, ön yan diyor, sol diyor. Şöyle yapalım. Alt kısmı var, üst kısmı var. Ön yan. Biz ön kısmını arkadaşlar hemen gidip şu texture'ımızı yapalım. Şimdi alt ve diğer taraflarını texture'ını yapacağım arkadaşlar. Hemen 2 dakika yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi şöyle bir tane model yaptım. Şimdi bunları şu anda tabii ki de ellemeyeceğim ben. Şimdi detaylara geldik. Adı uranyum sandık olsun. Bir dakika, adı sandık olsun. Malzemesi bence ne olsun? Odun olsun. Çünkü odunla şey hani veya odun mu olsa, odunla mı olsa, şöyle yapalım. Biz bunun şeyini demir yapalım. Sertliği çok fazla, bunları ellemek istemiyorum. Sesini şey yapalım abi, demir yapalım, metal yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Neredeydi? Gelişmiş tercihlerde değil. Bakın burada Block Entity diye bir kısım var. Burası çok önemli. Yıldız burası arkadaşlar. Yıldızlık bir kısım. Şimdi burada diyor ki bu blok için blok varlığını etkinleştir. Aşağıdakilerden hangi birini istiyorsanız bu kutuyu işaretleyin arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Eğer kişi sandık yapacaksanız. Şimdi Bind this block to GUI diyor. Bakın buradan kendi yaptığınız o GUI'yi çekiyorsunuz, şey yani açıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bakın bu diyor ki sağ tıklandığında bloğa hani o GUI'yi açın. Bunu sağ, şey açıyorsunuz çünkü sağ tıklandığınızda chest'imizin görünmesini istiyoruz. Şimdi yuva sayısı bize söyleniyor. Bakın 94 ya son bizim slotumuz. Hatta hemen size bir şey göstereceğim. Şuradaki şeyi kapatalım bakın. <clears throat> GUI'yi açtım bakın son slot 94 ya. Buradaki yazan değer arkadaşlar 94 artı 1 yani 95 olacak. Eğer ki hani sizin ne bileyim atıyorum 40 slotsa 41 yazmalı. Çünkü artı 1 eklemeniz lazım. Maksimum Q miktarı 64 olarak kalacak. Bakın bu diyor ki bunu açarsanız arkadaşlar blok kırıldığında içindeki itemları yere düşürsün mü? Ben öyle olmasını istiyorum. Comparator data bu şey arkadaşlar hani bloktan şey hani şu redstone karşılaştırıcısı var ya onun ondan sinyal geçebilsin mi? Ben bunu açık istiyorum. Table installing ya bu şey arkadaşlar enter the comma separate birkaç tane output şeyler hani bunlar da şu anlık bizim için önemli değil arkadaşlar. Bunlar hani bizim için önemli değil kısacası, evet. Onun dışında tetikleyiciler falan burada da bir işimiz yok ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmış olduk. Hemen bunu kaydediyorum. Ayrıyetten arkadaşlar bakın sandığımızı yaptık. Hemen oyuna girip test edeceğim ama ondan önce bir tane tarif ekleyelim. Sandık bir dakika. Sandık recipe olsun adı. Şimdi hemen bir tane arkadaşlar sandık için bir tarif ekleyeceğiz. Bu arada aşırı çirkin oldu <laughs> ama çok şu anlık onunla şey yapmıyorum. Nerede bizim uranyumumuz abi? Uranyum külçemiz. Hemen şöyle külçelerden yapılsın istiyorum ben. Mod elementimizi de kaydettik. Şimdi bunu yaptık. Eğer ki zamanım kalırsa arkadaşlar bu videoda bu arada kapı yapımını göstereceğim sizlere. Evet. Öyleyse hemen oyuna girelim ve test edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi oyuna girdim. Sandığımız gördüğünüz gibi burada. Uranyum sandık. Arkadan demir sesi çıkartıyor koyduğumuzda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sandığımız bu şekilde oldu. Ve buna dediğimiz gibi sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi envanterimiz açılıyor arkadaşlar. ESC ile kapatabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi bir sürü slotumuz var. Şimdi ben buraya mesela ne bileyim blok koydum, ne bileyim bir şeyler koyalım içine, ne bileyim şöyle bir şeyler koyalım abi rastgele. Şimdi içine böyle itemlarımı koyabiliyorum gördüğünüz gibi, açıp kapatabiliyorum ve uzaklaşıyorum mesela. Geri geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi itemlarım şimdi ama ben bunu gidip kırarsam gördüğünüz gibi itemlarım geri düşüyor. İşte bu asıl bu işe yarıyor. Yani mesela buna gördüğünüz gibi mesela şöyle bir olayı da var bunun. Mesela bakın, bir dakika, bu niye buraya bakıyor? Şimdi bakın mesela ben buraya ne bileyim blok koydum. Buna da cevher koydum, yani külçesi koydum. Gördüğünüz gibi ikisi farklı oluyor. Yani böyle bir özelliği de var bunların gördüğünüz gibi. Ve bunları kırarsam tekrardan itemlarımı geri alabiliyorum. Ve bu şekilde sandık yapabilirsiniz. Tabii ki de benim texture çok iyi olmadı şu anda. Biraz aceleye geldiği için biraz garip duruyor açıkçası. Ama siz bunu düzenlersiniz kendinizce. Gördüğünüz gibi işte en basitinden bu şekilde chest yani sandık yapabiliyorsunuz. İçine item koyabilirsiniz. Gidebilirsiniz işte, sonra geri dönebilirsiniz. Kırabilirsiniz. İtemleriniz geri geliyor. Bu şekilde özetle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sandık mantığımız da bu şekilde. Şimdi Öyleyse tekrardan MC Editor ekranına geri dönelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi tekrar o ekrana geldim. Şimdi arkadaşlar size nasıl kapı yapacağınızı göstereceğim. Evet, bunu videonun başında söylememiştim. Ama video çok uzun olmadı. Yani madem zamanımız var. Ben de dedim neden kapı yapımını da göstermeyeyim şimdi bu videoda. Şimdi arkadaşlar kapı yapmak sandığınızdan çok daha basit bir şey. Artı butonuna ilk öncelikle basıyorsunuz. Ardından bakın burada blok yazıyor ya, tekrar blok seçiyorsunuz. Ancak bu sefer kapı yapacağız. Adı da <clears throat> uranyum kapı olsun. Ne bileyim, <laughs> uranyum kapı olsun. Hemen uranyum kapı deyip yapamadık, bir dakika. Evet, uranyum kapı yazdık. Şimdi hemen bunu yeni bir blok oluştura basıyorsunuz. Şimdi ardından bakın burada <clears throat> blokla ilgili temel bilgiler. Bakın buna basıyorsunuz ve bakın buradan bunu door yazıyor. Görüyor musunuz? Kapı yazıyor. Buna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bunlar kapandı artık. Buraya texture ekleyemiyoruz ve sadece kapı yapabiliyoruz. Şimdi bunu yapmadan önce hatta yapalım, evet. Üst ve alt görünüşü, yani kapıların bir alt görünüşü vardır, bir de üst görünüşü vardır. Hemen alt için bir tane bir şey yapalım. Görünüş oluştur diyelim. Bu sefer <clears throat> şablondan alacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bizim veya da şey mi yapsak, bizim uranyum bloğu vardı ya, acaba onun texture'ını mı ayarlasak? Aslında fena olmaz. Bizim uranyum bloğunun texture'ı zaten buydu abi. Bunu koydum. Şimdi bir de gidiyorum. Ay aşağıya bastım, bir dakika. Moda bastım. Kaynaklara bastım. Şimdi bakın burada bizim bir şeyimiz vardı. Uranyum blok. Bunu gidip basıp arkadaşlar Duplicate Selected'a basıyorum ve blok olarak kaydedeceğim. Adı da kapı olsun. Kapı üst olsun adı, aynen. Hemen OK'ye bastım ve buraya geldi. Şimdi yapacağımız iş arkadaşlar, şuradaki pencere yapmak istiyorum ben. Şöyle burayı siliyorum. Evet, bu şekilde siliyorum. Bir dakika, olmadı. Güzel bir tane kapı yapacağız. Bence şöyle yapalım bak. Şöyle sildik ya. Şurayı da silelim abi. Nasıl oldu? Bu zaten üstten görünüş olacak. Bir tane daha böyle pencere yapalım bence. Gayet güzel durabilir çünkü. Eğer bu arada şu an aşırı çirkin bir şey oluyor ama nasıl oldu? Bence bir kapı için okeydir. Ama ben ekstradan şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. En koyu rengini alıyorum ve bir dakika, olmadı. En koyu rengini alıp ben etrafını ekstradan bir de şöyle koyu renkle yapmak istiyorum ki daha şekil durur belki diye. Nasıl durdu? Şöyle bir yapalım hepsini abi. Şöyle şöyle. Sonsuzluk işaretine benzedi <laughs> yalnız garip bir şekilde, evet. Yok, böyle iyi olmadı. O zaman şöyle yapalım biz en iyisi. Şöyle işini dolduralım. Ya çünkü çok sert bir görünüm elde edebiliyoruz sonra yanlışlıkla da böyle de daha kötü oluyor. Ya bence şu anlık okey bu arada. Bence çok fazla oynama yapmayacağım bununla. Gördüğünüz gibi kapımız bu şekilde. Bunu kaydediyorum. Ve gidiyorum arkadaşlar uranyum kapıma. Şimdi alt kısmını ayarlamıştık. Üst kısmına da bu az önce yaptığım zımbırtıyı koyuyorum. Şimdi arkadaşlar blok eldeyken görünüşü diye bir kısım vardı. Bunu yapmak dediğim gibi zorunlu değildi. Ancak şu anda bizim bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü kapı hani elinizdeyken kapı gibi durmuyor. O yüzden bunu yapacağım arkadaşlar ben. Hemen şöyle oluşturalım. Şimdi bu sefer ise yeşil alalım tabii ki de elimize.
Nasıl bir şey, bir dakika şöyle yapalım, tamam mı? Buradan 1 2 3 4 3 XL, tamam. Şöyle bir kapı yapıyorum, evet. Çok mu uzun oldu? Çok mu büyük oldu? Olmadı, bir dakika. Bu çok şey oldu ya. Bu ne böyle? Şuradan birazcık daha yukarıdan başladı. Bir dakika, olmuyor yine. 3 blok 1 2 3 4 1 2 3, tamam. Böyle de olmadı ki. Dur bekle. Şöyle yapalım o zaman. 3 4 oldu burası. Burası da 4 oldu. Tamam. Şimdi ben biraz simetrik yapmaya çalıştığım için kapı böyle olmasın yani. Direkt şöyle olsun bence. Evet, böyle böyle <laughs> yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim kapımızın şey, bu da çok mu küçük oldu ya. Şöyle yapalım bir dakika. Ben böyle yapmaya karar verdim. Evet, birazcık garip olacak ama böyle yapmaya karar verdim. Buradan iki şey kalması için şuraya da yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi evet, kapımızın çerçevesini oluşturduk sayılır. Şimdi yalnız o kadar kötü yaptım ki gerçekten. Bir dakika. Şu alt kısmını uyarlayamadım ya. Şöyle mi olsaydı acaba? Böyle olsaydı daha mı iyi olurdu? Şöyle yapalım. Bence okey ya. Şöyle olsun. Aynen, tamam, yaptım şu anda. Birazcık hızlı hareket etmeye çalışacağım. Sonra bakın buradan başka bir ton aldım. Hemen bunu abi şöyle içine boyayalım hatta. Direkt boyatsın, evet. Ardından birazcık daha açık ton alacağım. Ve nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle şöyle çizgiler atacağım. Çünkü bu bir kapı yani. Onun için şöyle şöyle çizgiler atacağım ve silgiyle şurası hani sanki böyle cammış efekti vermesi için böyle olmadı tabii ki de <laughs> Among Us'a benzedi. Şöyle yapalım. Nasıl oldu? Çok mu kötü oldu ya? Bence okey. Gözü, evet, göze benzedi bir tık sanki. Böyle ağız oldu, bir dakika. <laughs> Olmaz mı böyle? Yok yok, böyle olmaz ha, oldu. Birazcık da şöyle şöyle yapalım da hani en azından yüze benzemesin çok fazla diyeceğim de galiba her türlü benzeyecek gibi. Neyse, bence oldu bu arada. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane kapı tekstürü yapıyoruz. Bu eldeyken görünecek kısım. Bunu eşya olarak kapı olarak biz bunu kaydedelim. Evet, en iyisi kapı olarak kaydettim. Şimdi buraya geldim ve evdeyken görünüşüne kapımızı koyuyoruz. Şimdi sınır eşyalarında işimiz yok ve detaylar, evet, hemen adını yapalım. Uranyum kapı yapalım. Uranyum kapı. E, malzemesi şimdi bu arkadaşlar, malzemesi şöyle. Siz bunu tahta yaparsanız sağ elle bastığınızda açılabilir. Ama demir yaparsanız arkadaşlar sağ elle açamazsınız. Sadece şalterle açarsınız. Ben demir olmasını istiyorum. Sertliği biraz fazla olsun, 5 olsun. Falan filan. Bunu da tabii ki de metal sesi çıkarsın istiyorum ben. Gelişmiş blok entity fazla da bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Şimdi sağ elle açılabilmesi, yani sağ elle açılmamasını istiyorsanız demir olarak ayarlıyorsunuz bunu. Model elementleri kaydettim ve hemen arkadaşlar test aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kapımızı aldık. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık zaten. Ve koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımız oldu. Şimdi bunu açmak için arkadaşlar sağ elle bakın açamıyorum. Bunu şalterle açabiliyoruz. Çünkü niye demir yaptık biz bildiğiniz üzere ve bu şekilde gördüğünüz gibi Açıp kapatabiliyorum. Arkadan ses geliyor mu bilmiyorum ama bir dakika, hatta sesini açayım birazcık. Şu an arkadaşlar bakın. Açıp kapatabiliyorum ve demir kapı sesi çıkartıyor ve ben bunu sağ elle açamıyorum. Bu arada <laughs> böyle bir şey olabildiğini unutmuşum, evet. Yani bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Şimdi ben bunu sağ elle açmak isteseydim ne yapacaktım? Hemen abi tekrardan MC Reader'a geri dönüyoruz. Şimdi bakın, uranyum kapıyı açıyorum. Sonra detaylara geliyorum ve bakın burada malzeme demir diye bunu odun yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu şekilde bunu odun yapmanız gerekiyor. Şimdi tekrardan kaydedip oyuna giriyorum ve bakalım sağ elle açabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere onu tahtaya ayarladık ve şimdi artık sağ elimle bunu gördüğünüz gibi açıp kapatabiliyorum istediğim gibi. İstediğim gibi açıp kapatabiliyorum arkadaşlar. Evet, <laughs> çok güzel. Ve bu şekilde arkadaşlar siz de kapı yapabiliyorsunuz. Sadece şu pencereleri biraz bug'lı, bunu ben de bilmiyorum. Yaprakta da aynı olay olmuştu. Ama büyük ihtimalle normal oyuna transfer edince düzelir. Bu büyük ihtimal şu anda grafiklerle alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum. Bakayım böyle varlık gölgeleri falan filan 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 vesaire vesaire. Şu niyeyse hoşta ama çok bir işe yaramıyor açıkçası. Neyse. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar siz de kapıyı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde elle açıp kapatabiliyorum şu anda gördüğünüz gibi bu kapıyı. Bu da böyle bir video olsun. Bu bölümde size nasıl sandık artı kapı yapabileceğinizi göstermiyoruz. Bu sandığımız, bu da kapımız, dakika ters oldu. Bir dakika abi, niye böyle? Ne tarafa doğru dönük? Buraya doğru dönükmüş. Buraya doğru dönükse bir dakika şöyle koyalım biz en iyisi. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölümde bir tane sandık ve kapı nasıl kapı yapabileceğinizi gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.